Arkadaşlar merhaba. Düzce Üniversitesi 48 Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınladı. Lise, ön lisans ve lisans alanlarında alım yapacağını beyan etti. Resmi gazetede yayınlanmış olan personel alım ilanına göre 48 sözleşmeli personel alacak. Bu alanda lise, ön lisans ve lisans mezunu personel alımı yapacağını beyan etti ve hepsi 4B sözleşmeli olarak alınacak, KPSS değerlendirmesiyle yapılacak alımlar. Peki nedir bu alımlar? Lise mezunu düzeyinde 17 destek personeli, 1 büro personeli, 14 koruma ve güvenlik görevlisi, 1 hemşire, 2 diğer sağlık personeli. Ön lisans mezunu olarak 2 destek personeli, 1 sağlık teknikeri, lisans mezunu olarak da arkadaşlar 2 büro personeli, 8 hemşire. Kimler başvuru yapabilecek? Üniversite adaylarından genel olarak 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesindeki nitelikleri aranacak başvurularda sağlık açısından görevini yerine getirmesine engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu olmamak, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından olumlu sonuç alabilmek şartları aranacak. Özel başvurularda arkadaşlar belirtilen pozisyonlar için 2020 yılı KPSS'den lise için P94, ön lisans için P93 ve lisans için P3 puan türlerinden en az 55 almış olmak gerekiyor. Bunları linkten kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. 2 adet büro personeli, bakın lisans düzeyinde. Yine 1 adet ortaöğretim düzeyinde büro personeli, 10 adet koruma ve güvenlik görevlisi ortaöğretim düzeyinde olacak arkadaşlar. 4 adet koruma ve güvenlik görevlisi yine ortaöğretim düzeyinde. Bir destek personeli en az ortaöğretim düzeyinde bir kişi. Yine bir destek personeli, 2 destek personeli en az ön lisans, 2 yıllık ön lisans mezunu. Detayları dediğim gibi linkten incelemenizi istiyorum. Bir orta öğretim düzeyinde destek personeli, 6 orta öğretim düzeyinde 6 adet destek personeli, yine 1 adet orta öğretim düzeyinde destek personeli niteliklerini, görev tanımını, şartlarını okuyarak müracaat yapmanızı rica ediyorum. Yine bir orta öğretim düzeyinde destek personeli, 6 orta öğretim düzeyinde destek personeli, 6 lisans mezunu, 4 yıllık hemşirelik bölümü mezunu istiyor. Şartları buradan bakın, mesela KPSS'den 60 puan almak diyor. Bunları okumanızı istiyorum. Bir lisans mezunu yine hemşire istiyor arkadaşlar. Orta öğretim düzeyinde hemşire istiyor bir kişi. Ön lisans 2 yıllık eğitim almış sağlık teknikeri bir kişi. Yine ön lisans düzeyinde sağlık teknikeri bir kişi istiyor. Diğer detayları, nitelikleri buradan okumanızı istiyorum.
Düzce Üniversitesi personelin başvurusu ilanı 19 Ocak, yani bugün itibariyle yayınlandı. 15 gün içerisinde başvurular devam edecek. En geç 2 Şubat 2022 tarihine kadar başvuruları tamamlamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 2 Şubat 2022 tarihine kadar başvuruları yapmış olmanız gerekiyor. Başvurular sadece istenen belgelerle birlikte Düzce Üniversitesi Rektörlüğü, Personel Daire Başkanlığı, Konuralp Yerleşkesi, Yörük Mahallesi, Merkez Düzce 81620 adresine posta yolu ile müracaatta bulunmaları gerekiyor kişilerin. Müracaat etmek isteyenlerin posta yoluyla. Her aday sadece bir pozisyona başvuruyor. Neler isteniyor? Özgeçmişiniz, KPSS sonuç belgeniz, bir adet fotoğraf, adli sicil kaydınız, askerlik durum belgeniz, nüfus cüzdanınız, diploma ve mezuniyet belgeniz, sertifika, belge istenen pozisyonlar için onları okuyacaksınız. İlan metnini tam olarak indirin. Hangi alanda müracaat edeceksiniz? Onun niteliklerini ve detaylarını araştırın arkadaşlar. Güvenlik personeli için geçerli özel güvenlik görevlisi kimlik kartı çok önemli. Bunu da unutmuyoruz. Güvenlik görevlisi pozisyonları başvuru süresi içerisinde alınmış olması kaydıyla beden kitle endeksini gösterir. Belgenin aslı. Bakın burada dediğim gibi tek tek neler gerekiyorsa görev tanımı için, aranan şartlar için bunları okuyarak istenen belgelerle birlikte müracaatınızı yapıyorsunuz. İlan metni burada. Başvurmayı düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayfamı beğendiyseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bir nokta dahi olsa yorumlar benim için çok önemli. Yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın diyorum.